Ve arkadaşlar şurada bahsetmemiz gereken ufak bir şey var. Üst solunum yolu rahatsızlıkları ya da işte alt solunum yolu rahatsızlıkları diye işte duyuyoruz. Bunlar neler? Yani üst solunum yolu demekle neyden bahsediyor? Burun, yutak ve gırtlak. Peki alt solunumla ne demek istiyor? O da arkadaşlar soluk borusu, bronş ve bronşçuklar. Bundan bahsediyor. Ağız ve burunla başlayalım. Burundan alınan hava ağızdan alınana göre daha sağlıklıdır. Çünkü arkadaşlar hava burun boşluğundan geçerken kıllar ve mukus tarafından ısıtılıyor, nemlendiriliyor ve süzülüyor. Böylece toz ve mikroplar engellenmiş olur. Ağızdan aldığımız havada böyle bir engel kalmıyor. Direkt mikropları ağzımızdan alıyoruz. Yutak ise solunum sistemi ile sindirim sistemini birbirinden ayıran bölümdür. Bundan çok söz ettik arkadaşlar. Yutağa nereler açılırdı? Ağız zaten açılıyor yutağa. Ağızdan sonra yutak geliyor. Başka kulak hatırlarsanız östaki borusuyla açılıyordu. Sonra burun açılıyordu arkadaşlar yutağa. Bir de önde soluk borusu, arkada da sindirim sistemine ait yemek borusu. Bunların hepsi yutağa açılıyordu diyoruz. Gırtlaktan devam ediyoruz. Soluk borusunun başlangıcında bulunur. Yutaktan gelen havayı soluk borusuna iletir diyor. Kıkırdak doku ve bağ dokudan meydana gelir. Elastik kıkırdaktan bahsediyoruz. Ve üst kısmında bulunan epiglotis yani gırtlak kapağı yutkunma sırasında soluk borusunu kapatarak besinlerin yemek borusuna iletilmesini sağlar demiş. Bu arada epiglotis de elastik kıkırdaktan oluşuyordu. Bunu ben çizmiştim size. Şöyle bir daha çizecek olursak şöyle bir şekil. Ağızdan sonra arkadaşlar iki yola ayrılıyor. Şöyle öndeki soluk borusu, arkadaki yemek borusu diyoruz. Dolayısıyla yediğimiz besinler, aldığımız hava da buradan geliyor, yediğimiz besinler de buradan geliyor. Yediğimiz besinlerin soluk borusuna kaçmaması için şurada bir kapak var. Şöyle göstereyim. Yutkunduğumuzda bu kapak kapanıyor. Dolayısıyla soluk borusunu kapattığı için yediğimiz besinler arkadaki yemek borusuna doğru gidiyor. Ama soluk aldığımız sırada o kapak açık bulunuyor.
Sonra arkadaşlar ne demiş? Ses telleri gırtlakta bulunuyor. Akciğerlerden çıkan hava sayesinde burada bulunan kasların istemli kasılması sonucu gerilir ve titreşir. Böylece ses oluşur demiş. Soluk borusu trake. C şeklinde kıkırdak halkalardan oluşur diyor. Bu halkalar arkadaşlar hiyalin kıkırdak yapıda. Şöyle duruyorlar. Bir soluk borusunu düşünün. Üst üste C şeklinde kıkırdak halkalar bulunuyor. Ama biz burada şekilde bu arada bir tanesini üstten böyle size gösteriyoruz. Bu arada en dışta bağ doku var. Orta kısımda dışta bağ doku, orta kısımda kıkırdak halka, iç kısımda ise silli silindirik epitel hücreler artı bir de goblet hücreleri de bulunuyor. Burada gösterelim. En dışta arkadaşlar burada bağ doku, ortada kıkırdak doku dedik. Şurada kıkırdak doku. İç kısımda ise silli silindirik epitel hücreler bulunuyordu. Bu arada iç kısımda bir de ne bulunuyordu arkadaşlar? Şurada koyu renkle gösterilenler goblet hücreleri. Goblet hücrelerini daha önce duymadınız. Goblet hücreleri arkadaşlar mukus salgılarlar. Bir de bir şey daha gösterdim arkadaşlar. Burada en iç tarafta siller var. Şimdi ne diyor bakalım. Bu C şeklinde kıkırdak halkalar soluk borusunun gergin ve açık kalmasını sağlar. Kıkırdak olmasaydı arkadaşlar, mesela yemek borusunu kaslı bir yapı, kıkırdaklı değil, yemek borusu kasılıp gevşiyor sürekli. Ama soluk borusunun sürekli açık kalması lazım. O yüzden kıkırdak halkalar var diyoruz. Ne demiş? Soluk borusunun yemek borusuna bakan kısmında kıkırdak yerine düz kas bulunuyor. Şurada bir şey göstermişiz değil mi arkadaşlar? Yani neden yuvarlak değil de C şeklinde, arkasında demek ki kıkırdak olmayan bir yapı, yani düz kas yapı var. Neden böyle bir şey var? Çünkü diyor ki bu sayede lokmalar yutulurken yemek borusunun genişlemesi kolaylaşır diyor arkadaşlar. Şuraya bir geri dönecek olursak. Ben böyle ayrı çizdim ama aslında bunlar birbirlerine çok yakınlar. Dolayısıyla bir yemek yuttuğumuzda yemek borusunun rahatça kasılıp gevşeyebilmesi için direkt şu soluk borusuna bakan kısmın rahat kasılıp gevşemesi lazım. Soluk borusunun da tam arkası şu tarafta kaslar var arkadaşlar. O yüzden yemek borusu rahat hareket edebiliyor.
Şuraya gelirsek sonra ne demiş arkadaşlar? İç kısımda bulunan goblet hücrelerinin, şurada gösterelim. Goblet hücrelerinin salgıladığı mukus ile alınan hava bir kez daha nemleniyor. Bir burnumuzda nemlendiriliyordu, sonra soluk borusunda da nemleniyormuş. Silli hücreler de alınan havadaki toz ve yabancı maddeleri tutar diyor. Yani silli hücreler bizim için önemliymiş. Mesela sigara içenlerde arkadaşlar bu siller yok oluyor. Ve dolayısıyla bu kirler, yabancı maddeler sigara içenlerde direkt ciğerlere inebiliyorlar. O yüzden daha sık hasta oluyorlar. Ama bu arada sigarayı bırakanlar da tekrar sillerin yeniden geliştiği görülmüş. Sillerin yutağa doğru tek yönlü hareketiyle de mukusla beraber dışarı atılır diyor. Yani arkadaşlar balgamdan bahsediyoruz. Balgam sayesinde bu kirler, tozlar dışarı atılıyor. Ve sonra ne demiş? Soluk borusu akciğerlere girerken bronş adı verilen iki kola ayrılır. Az önce şekilde de gösterdiğimiz yer arkadaşlar, bronşlara ayrılıyorlar. Bronşlar akciğerlere girdikten sonra ağaç gibi dallanarak bronşiyol yani bronşçuklara adı verilen daha küçük yapılara ayrılıyor. Yani şurada şekile tekrar getirirsem soluk borusu, bronşlar daha sonra dallara ayrılıyor. Bronşçuklar en uç kısımda böyle üzüm şeyleri gibi gördüğümüz, yuvarlak yuvarlak gördüğümüz şeyler de alveol arkadaşlar. Bu arada dikkat, soluk borusunda bronşlarda kıkırdak halkalar vardı şekilde de görebileceğiniz gibi. Ama ne diyor bakın, bronşçuklar düz kas yapıda olup kıkırdak halka içermez, dikkat.